Ha, şimdi konuş.
Sakarya Kaynarca Küçük Kışlaköy Erdoğan Hasan. Şu anda Hasatsan diye bir makine daha köyümüze aldık. Kendim 5 yıldan beri kullanmaktayım. Hasatsan makineden memnunum. Şu anda köyümüze gelen makinenin kurulumunu gerçekleştirdik. Fındık dövmeye devam ediyoruz. Şu anda makineyi alan arkadaşlar konuşuyor. Gel. Enişte. Enişte, evet.
Konuşun bakayım hadi.
Şu anda makineyi alan arkadaşla beraberim. Şu anda makineyi alan arkadaş diyor ki ben bilseydim bunun böyle olduğunu yıllar önce almıştım makineyi. Şu anda çok memnunum diyor.
Bekle
Sen de konuş orada.
Memnun mu? Gel gel.
Şu anda makineyi kurduk. Makine güzel gidiyor şu anda. Anladın mı? Makinenin sahiplerinden beraberiz. Şu anda çok memnunum. Bilseydik diyorlar yıllar önce makineyi almıştım. Böyle devam ediyoruz. Şu anda 30 dakikadan beri çalıştığımız yerde neredeyse hemen hemen bir ton fındık çıkarmış durumdayız. Bunu da ispatlayabilirim. Yolları çek bakalım. Yolları çek. Yok,
Çek, beni çek. 45 dakikada bu.